Evet, Dilek Hanım, programa hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, sizi tanıyabilir miyim?
Elbette. E, Dilek Yalçın Demiralp adım. E, İstanbul Permakültür Kolektifi'nin kurucusuyum. E, o vesileyle tanışmış olduk sizinle.
Evet.
E, aslında kimya mühendisiyim.
Evet.
Daha sonra İşletme İktisadi Enstitüsü'nü bitirdim ve e, ardından da tekstil sektöründe yönetici olarak çalışıyordum.
Evet. Evet.
Evlenip İngiltere'ye gittim. altı sene orada yaşadım ve kızımın doğumuyla birlikte de kesin dönüş yaptım. Ve kızımı doğru nasıl beslerim sorusuyla da permakültür denizinin içine düştüm. Emmeyi reddetti. E, emmeyi reddedince, mama verince, içinde soya lesitini olunca, soya günümüzde e, güçsüz düşmüş bir bitki olduğu için ya ilaç e, kullanılıyor veyahut da G D O'lu olarak yetiştiriliyor.
Evet. Evet.
Ben küçücük bir bebeğe ellerimle ne veriyorum deyip e, orada araştırmaya başladım. Yolum ilk Slow Food'la kesişti. Oradaki yazışmalardan da permakültürle tanıştım.
Evet.
E, ve o yolculuğun içerisinde devam ediyorum. E, bu şeyin bağlamında permakültürle tanışmanın ardından Permabilis İstanbul grubunu kurduk.
Hı hı. Evet.
Onun içinde çalışırken de permakültür tasarım sertifikası kursunu aldım.
Hı hı.
Ve çocuklar için Doğa ve Çocuk adını verdiğim bir ders müfredatı hazırlayıp okulda onlarla çalışmaya başladım.
Hı.
Anaokulu, ilkokul, ortaokul şeklinde devam etti bu. iki bin on üç yılında da İstanbul Permakültür Kolektifini Seda Ergazi ile birlikte kurduk. Orada da yetişkin eğitimleri, çeşitli film gösterimleri, konferanslar, seminerler şeklinde devam etmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki permakültür nedir?
Permakültür, etik temelli, sürdürülebilir yaşam yerleşkeleri tasarımı bilimidir.
Evet. Hı hı.
Aslında herkes Permanent Agriculture'dan geliyor deyip kelime anlamı tarım yapma modeli zannediyor.
Evet. Evet.
Ama e, tam olarak böyle değil. İşin içinde tarım olabilir de olmayabilir de. Sosyal permakültür ve sosyal ağlar kurmak da permakültürün e, içeriğinde var.
Evet. Hı hı.
E, yere, yöreye, iklime göre değişim gösteren bir tasarım bilimi. Ve en önemli noktası da üç etik ilke üzerine oturması.
Hı hı.
Doğayı korumak, insanı korumak ve ilk iki ilkeye e, fazlasını, bu üçüncü ilkede de e, fazlayı e, ilk iki ilkeye vakfetmek.
Evet. Evet.
Bunu e, nüfusa ve e, harcamalarımıza bir frenleme getirmek, bir e, dur demek gibi de algılayabiliyorlar. Üçüncü e, etik prensibi bu şekilde de e, söyleyenler var.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla bu üç etik ilke üzerine kurulu olması en e, diğer sistemlerden en belirgin şekilde ayıran şey permakültür tasarımını.
Evet. Hı hı. Peki permakültür ve bahçecilik konusunda ne dersiniz?
Permakültür sadece bahçe yapmak değil derim.
Evet.
E, bu bir tasarım bilimi olduğu için işin içine e, binalar giriyor, su yönetimi giriyor, arazi giriyor, insanlar giriyor.
Evet.
Bu işin kurucusu Bill Mollison ve David Holmgren.
Hı hı.
E, ikisi David Holmgren üniversitede öğrenciyken, Bill Mollison da e, orada dersler veren e, biriyken yolları kesişiyor ve e, dünya üzerinde neler yapabiliriz ya da neler yapılmış şimdiye kadar diye şeyleri konuşurlarken aralarında permakültür doğuyor.
Hı hı. Evet.
Ama doğumunda şöyle de bir etki var. E, Bill Mollison diyor ki dünyada bir şeye tepki gösterdiğiniz zaman e, işte e, elinize pankart alıp çıkıp da bu hayır bunu istemiyoruz falan demenin belli bir süresi var ve bu süre e, kendi kendini yok ediyor. Yani üç gün etkin oluyor, dördüncü gün unutuluyor.
Evet. Hı hı.
Ee, biz kalıcı bir şey yapmalıyız ve bu kalıcı sistem kendi kendine ayakta durduğu zaman bir şeyleri gösterebilmeli diyor ve bundan yola çıkarak e, permakültürü oluşturuyorlar.
Evet. Hı hı.
E, ilk Permaculture bir kitabı yazılıyor, sonra Permaculture iki kitabı çıkıyor. Onun ardından da e, bu iki insanın yolları ayrılıp ama aynı emel üzerine çalışmaya devam edecek şekilde ayrılıp Bill Mollison A Designer's Manual'ı yazıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
A Designer's Manual böyle şey e, tuğla gibi kalın e, yedi yüz sekiz yüz sayfalık bir kitap.
Evet. Hı hı.
Ve o kitabın e, özetinden de bir permakültür tasarım sertifikası kursu çıkıyor. O kursu bitirenler yeterliliğe sahip oluyorlar ve permakültür üzerinde çalışmaya, permakültür ismini kullanmaya hak kazanıyorlar.
Hı hı.
Bunu bir eğitim modeli olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Nasıl e, siz mesleğinizi icra edebilmek için bir üniversite bitirdiyseniz, ben kimya mühendisi olmak için bir okul bitirdiysem, bu da e, yetmiş iki saatlik bir kursu bitirmekten geçiyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Neden yetmiş iki saat derseniz de e, dünyanın acil olarak tasarımcılara ihtiyacı vardır diyor Bill Mollison.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bu işi uzun tutmanın, yıllarca e, yapmanın bir alemi yok. Acil olarak bu insanlar göreve çıkmalı ve bir şeyler yapmalı, bir şeyleri değiştirmeye başlamalı diyor. O yüzden yetmiş iki saat.
Hı hı.
Oradaki eksikleri de zaman içerisinde öğrenerek kapatıyoruz.
Hı hı. Peki.
Kolektifi de o yüzden kurduk zaten.
Evet. Peki kurslarda neler yapıyorsunuz ve hangi yaş grupları bu kurslara katılabilir ya da, e, temel beceri gerekiyor mu?
Ee, bizim kurslarımız çok farklı. Sadece permakültür üzerine değil, kendi kendine yeterlilik üzerine çalışmalarımız var.
Evet.
Çocuklarla birlikte yaptığımız çalışmalarımız var. Permakültürle ilgili olarak da e, permakültüre giriş kursumuz var. Bir dönem permakültür tasarım sertifikası kursu verdik.
Evet.
E, e, Keyline Design dediğimiz dönüm hattı tasarımıyla ilgili çalışma yaptık.
Evet.
O alanda devam ettiğimiz gibi bir de ucu bu konulara değen E, ve bizi ayakta tutabilecek başka kurslarda yapıyoruz. Mesela e, kompost eğitimimiz var. Her, hepimiz evimizde bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmek için başlayabiliriz. Ben şehirde permakültür mümkün diyenlerdenim.
Evet.
Dolayısıyla evimi ona göre e, tasarımını değiştirmeye çalışanlardanım.
Evet.
Balkonumda yiyebileceğim e, kadar yiyeceği, yani tamamen bana yeten olmasa bile acil ihtiyaçlarımı karşılayabilecek bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, veyahut da e, işte giyim kuşamımda e, müsrifliğe değil, çünkü bir basic tişörtün üretilebilmesi için iki bin yedi yüz litre su harcanıyor mesela.
Evet. Evet.
Pamuk aşamasından siz giyene kadar ki e, noktaya gelene kadar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla dolabınızı açtığınız zaman sizin karşınızda aslında bir su deposu duruyor. Saklı su diyoruz buna.
Evet. Evet.
E, ve onun yanında başka bir sürü şey. Karbon ayak izi var, bir sürü ayak izi var.
Evet.
E, bunları hesapladığınızda dünyaya verdiğiniz zarar da var. Hani yaşamanız ve bunları kullanmanız için dünyaya ne kadar zarar verdiğiniz kısmı da var.
Evet.
Onu ne kadar minimize edebilirsek, bir şeyi birden fazla ne kadar kullanabilirsek, farklı amaçlarla ne kadar kullanabilirsek o kadar e, ayak izimizi küçültmüş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden işte giyim kuşamınızdan tutun e, başka şeylere kadar bizim kurslarımızda da bütün bunları yönlendirebilecek işte kompost kursumuz var, e, evde bahçe kursumuz var, biyodinamik tarımla ilgili yaptığımız eğitimler var.
Evet. Evet.
Farklı farklı konulara değmeye çalışıyoruz. Ekmek atölyemiz var, peynir atölyemiz var, reçel yaptık bir dönem, şerbetler yaptık bir dönem ve bu pandemi döneminde de bunlara ne kadar ihtiyacımız olduğunu gördük.
Evet. Evet.
Sabun eğitimlerimiz var mesela.
Hı hı.
Ee, evde yağ ve e, bazı olanlar hemen sabunlarını yapabildiler. Ya da ekşi mayayı hemen evdeki çok basit var olan şeylerle oluşturabildik. Marketlerde bu pandemi döneminde hemen maya bitti mesela.
Evet.
Ekmek alamadık, işte eli değdiyse bulaşırsa bilmem ne diye korktuk mesela. Ama e, un su bulan herkes kendi ekşi mayasını üretebildi ve onun ardından ekmeğini evde yapabildi.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Peki permakültürü diğer sistemlerden ayıran en belirgin özellik nedir?
E, üç etik ilkesi permakültürün.
Evet.
E, az önce de bahsetmiş olduğum e, üç etik ilke.
Onlar. Evet.
O, o, o diğer sistemlerden daha farklı kılıyor. Çünkü kendi kendinize düşünüyorsunuz.
Hı.
Ben bunu yaparken doğaya zarar verecek miyim? Ben bunu yaparken bir başka insanın haklarına zarar veriyor muyum? Onlara taşıyor muyum? E, ya da e, içinde bulunduğum çevreye zarar veriyor muyum? Bir başka canlının hayatını etkiliyor muyum?
Hı hı.
E, şunu söyleyebilirim mesela, İstanbul şu anda E, dört ayrı şehirden gelen suyla sistemini döndürüyor.
Evet.
Ve e, Bolu'daki bir gölden gelen su oradaki endemik bir bitkinin, yani sadece orada yaşamını sürdürebilecek olan bir bitkinin e, yaşamına e, etki ediyor.
Evet.
Suyu bitirdiğiniz zaman, o göl kuruduğu zaman o bitkinin de yaşam şansı olmuyor ve bir daha dünya üzerinde onu bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu gerçekleşmiş de. E, çeşitli hocalarımızdan bu bilgiyi de almıştık.
Evet.
Dolayısıyla e, ben yaptığım hareketlerden sorumlu olduğuma göre tasarımımı öyle bir hale getirmeliyim ki buna yol açmayayım noktasına geliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet, peki kurslara katılacak kişiler karar verirken nelere dikkat etmeli?
Ee, yani ilgi alanlarıyla alakalı tabii ki.
Evet.
Evde e, işte ekmek ekmek yaparken mesela hamuru elleyebiliyor mu, elleyemiyor mu, peynir yapacak e, onu seviyor mu ya da e, çeşitli şekillerde peynir yemeyenler var mesela, mayası vücuduna dokunanlar var mesela.
Evet. Evet.
Onlar ne yapabilecekler? E, bunlara göre kendilerine yönlenebilirler. Onun dışında permakültürle tanışmak isteyenler, e, bu hafta sonu mesela permakültüre giriş eğitimimiz var.
Evet. Hı hı.
E, permakültür nedir, ne, ne yapılıyor, nasıl başlanıyor diye düşünenler e, ilk defa tanışmak için permakültüre giriş eğitimini alabilirler. Ve orada nelerle karşılaşabileceklerini görüp o yaşam tarzı kendilerine uyuyor mu, uymuyor mu ona bakabilirler.
Hı hı.
Ee, sadece dediğim gibi bağ bahçe, bostan işi değil, sadece toprakla uğraşma işi değil.
Evet.
Aynı zamanda toplulukları bir araya getirme, topluluk oluşturma işi de.
Evet.
Biz kolektifi kurarken de zaten o yolculuktan çıkmıştık.
Evet.
Çünkü ben mesela anne olarak e, çocuğuma hangi e, kaynaktan besleyeceğim sorusunu araştırırken yalnız başımaydım.
Evet.
Ama benzer şekilde aynı düşüncede olan insanlar kurslara gelip gitmeye başladığında orada topluluklarınız oluşuyor. Onlarla konuşmaya başlıyorsunuz.
Evet.
Diyaloglardan başka yerlere açılıp başka yönlere gidiyorsunuz. Ve dolayısıyla orada bir ağ oluşuyor. İmdat dediğinizde birisi oradan gelip sizin yardımınıza yetişiyor.
Evet.
Üreticileriniz çıkıyor, kooperatifler doğuyor. Yani e, bizim şu anda çok güzel bir ağımız var. Peynir atölyesine gelenler mesela kendileri birleşip bir yerde peynir yapmaya başlamışlardı pandemi öncesinde.
Çok güzel.
E, ve mayalarını paylaşıyorlardı. Peynir mayasını bir kişi alıyordu. Yarım litrelik bir şey o ve çok az kullanıyorsunuz peynir yaparken.
Hı hı.
O azıcık şeyi aldığınızda hani yarım kilo çok fazla geliyor. Onu üç beş kişi bölüştüğü zaman e, kendilerine daha hem maliyeti düşürüyor hem de paylaşmayı arttırıyor.
Evet.
Ya da maya paylaşmak, ekmek mayanızı bir başkasıyla paylaşmak, kefir mayanızı bir başkasıyla paylaşmak.
Evet.
Hem bunlar toplulukların bir araya gelmesini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı emel, aynı doğrultuda, aynı fikirleri gören insanları bir araya getiriyor.
Evet.
Hem de kendilerini geliştirmek için bir alan açıyor.
Evet. Peki en küçük yaş grubunuz, en büyük yaş grubunuz nasıl?
E, permakültür konusu, yani permakültür kavramı çocuklar için e, ağır bir kavramdır diyor Bill Mollison.
Evet.
Hani onlar için e, yaş grubu daha böyle liseye, permakültür tasarımı e, ya da giriş kursu daha liseye hitap ederken çocuklarla doğa temelli şeyler yapıyoruz.
Evet.
Okulda işte doğa ve çocuk adını o yüzden verdiğim bir ders var.
Evet. Hı hı.
Orada doğayla tekrar bağlantı kurmak, çünkü şu anda biz şehirlerde, kapalı alanlarda yaşıyoruz.
Evet.
Kendimizi aslında hapishanelerde gibi bir yer, bir yere kapatmış durumdayız. Ve doğayla iç içe değiliz.
Evet.
Ya daha doğrusu kendi doğamız var, içinde bulunduğumuz bir çevre ve onun doğası var.
Evet.
Ama bu vahşi doğa değil, dışarıdaki yabanıl hayat değil. Dolayısıyla ondan ürküyoruz. Hatta burada Richard Louv adını vermek istiyorum.
Evet.
Doğadaki Son Çocuk adında bir kitabı var ve Richard Louv doğa yetersizliği sendromundan bahsediyor.
Evet.
Çocukken doğadan, yaban hayattan korkan e, çocukların, o, onun içinde çok fazla bulunmayan çocukların sonraki hayatlarında da mimari tasarımlar yaptığında aslında hapishane, modern hapishanelere insanları kapattıklarını e, ve orada kullandığı malzemenin doğal olmadığını söylüyor mesela.
Evet. Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla çocukları bu sendromdan uzaklaştırıp bazı şeyleri farkında olmalarını sağlamaya çalışıyorum bu derslerde. Orada yaş grubu anaokulundan başlayıp e, liseye, hatta üniversiteye, hatta yetişkinlere kadar gidebiliyor.
Evet. Evet.
E, ve bu şeyin içerisinde mesela evde gene pandemi döneminden bahsedeceğim, kaldığımızda çok basit bir şekilde kuş gözlemi, kuş, ben mesela bir kuş sesi duydum o dönemde fazlasıyla.
Evet. Evet. Evet.
Hatta korona kuşu koydum adını. Meğerse e, şey baştankara imiş o kuşun adı.
Evet.
Birbirleriyle böyle ötüşüyorlar, paslaşıyorlar. Çok farklı sesler duyabiliyorsunuz ya da sizin pencerenize bir gün bir kuş gelebiliyor. Kumru yap, yuva yapmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Hangi kuş? Kaçımız tanıyoruz, kaçımız biliyoruz? Martı, ama İstanbul'da kaç tane martı var?
Hı hı.
Ee, bir, bir, bir cins martı yok mesela, birden fazla cins var. Ve nerelerde yaşıyorlar?
Tabii.
Hangi alanlar onların yaşam alanları? Çocuklara böyle e, kendi kendilerine bulabilecekleri gibi, kendi kendilerine sorup sorgulayıp araştır, araştırmaya sevk edecek gibi, bak bu budur, şu şudur deyip dikta bir şekilde e, söylemeden e, sorup sorgulayıp bulmalarını sağlayacak yol açmaya çalışıyorum yaptığımız derslerle.
Evet.
Evet.
Okul bahçeleri de yapıyoruz tabii bu arada.
Evet.
Ee, biz bütün bunları çocuklarla ders olarak yaparken bahçeye de çıkıp orada ekip biçip daha sonra yemek atölyeleri dersinde de onu e, yemeğe döndürüyoruz ve sağlıklı onları besleyebilecek, aynı zamanda da e, işte çok aşırı şekerli olmayan ya da onların şu anda hani e, yeme alışkanlıklarının e, akımın gittiği yere değil de bak bu da vara gösterebilecek.
Evet. Evet.
Çikolatayı mesela illaki marketten alınıp yenen bir çikolata değil de hurmadan da yapılabilecek bir çikolata olduğunu onlara anlatabilmek.
Evet. Evet. Evet.
E, onları da derslerde işliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla yaş e, şeyimiz geniş, aralığımız geniş.
Evet, çok güzel. Peki bu tür eğitimler İstanbul dışında katılmak isteyenler olursa online oluyor mu?
E, şu anda online olarak devam ediyoruz. E, pandemi sürecinde geçtik buna ve hala böyle devam ediyoruz ki İstanbul dışından da gelebilsinler diye.
Evet.
Hocalarımızın da bir kısmı İstanbul dışında zaten.
Hı hı.
E, bu Zoom ortamının diyeyim ya da işte e, bu tarz e, internet üzerinden yapılan sistemlerle eğitimin en büyük avantajı o oldu.
Evet. Evet. Evet.
Peru'dan bile gelen arkadaşlarımız oldu. Arjantin'den, Peru'dan, Amerika'dan, Rusya'dan, pek çok ülkeden katılan arkadaşlarımız oldu.
Evet.
Şu anda hani eğitimleri hala online olarak bu yüzden tutuyoruz ki dünyanın her yerinden birbirimize bağlanabilelim ve aynı dili konuştuğumuz, hem Türkçe açısından aynı dil hem de e, bu işte e, çıktığımız yolculuktaki permakültür e, sevenleri veyahut da işte bir emel yüzünden buluşabilenleri bir araya getirebilmek için.
Evet. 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 Peki bu eğitimin ya da programın sonunda ben şöyle hissettim diyenler neler? Ee, yani hangi maddeler olabilir? Mesela?
Aa, çok farklı yolculuklar oldu. Bir tane arkadaşımız vardı mesela, peynir e, öğrenmek için gelmişti.
Evet.
Ben hep peynir peynir diyorum. Bizim en büyük şey grubumuz, en neşeli gruplarımızdan biri o çünkü.
Evet. Evet.
E, peynirle başladı. Sonra ekmekle ilgili bir eğitime katıldı. E, ardından e, bir bankada çalışıyordu ve böyle şey iş ortamı çok stresliydi.
Evet.
Ve e, ekmek ona terapi gibi geldi. Ekmek hamurunu yoğurmak, onunla hemhal olma kısmını çok sevdi.
Evet. Evet.
Ardından gidip e, bu konuda uzmanlaştı. İşte ekmek üzerine uzmanlarla birlikte çalıştı.
Evet.
Sonra Anadolu Üniversitesi'nin fırıncılıkla ilgili bir bölümü varmış. Oraya kaydoldu.
Evet.
Ardından kendi ekmeklerini yapmaya başladı.
Hı hı.
Ve e, sonrasında da yolculuğuna bu şekilde devam. Yani bankacıyken ekmek yapan birine dönüştü, emekli oldu. Ve hem hayatını onunla devam ettirip kazanırken hem de sevdiği ve bir nevi terapi gördüğü bir işi yapmaya başlamış oldu.
Evet.
Evet.
E, bir başka arkadaşımız, bir katılımcımız vardı. O mesela e, tüp bebek tedavisi görüyordu ve o sırada strese girmemesi gerekiyordu. Kafasını bizim e, eğitimlerle dağıtmış oldu.
Evet.
O konuya odaklanmak yerine farklı perspektiflere bakarken bir baktık e, iki tane güzel yavrusu oldu.
Evet. Evet. Hı hı.
E, birbiriyle tanışıp evlenenler oldu. Yani böyle bir sürü bir sürü şeye, e, farklı şeye e, vesile olmuş olmaktan mutluluk duyduk.
Evet. Evet.
Bunun yanında çocuklarla ilgili olarak bugün gene e, tez hazırlayan bir arkadaşımızla konuştuk, onu söyledim.
Evet. Evet.
E, mimar annesi olan bir öğrencim vardı anaokulundayken.
Evet.
E, çocuk şey istemiş, böcek oteli, oteli yapıp e, bahçeye asmıştık.
Evet.
İçini de birlikte hazırlamıştık. E, annesine demiş ki ben böcek oteli istiyorum. Annesi beni görünce de diyor ki bizim evimizde balkon yok, teras yok, bahçe yok ama kızımın odasında sayenizde böcek oteli var ve ben de hayatımda ilk defa bir böcek oteli inşa ettim <laughs> mimar olarak.
Evet. Evet.
E, tatilde nereye gitmek istersin diye sormuşlar. O da demiş ki uğur böceklerini görmek istiyorum.
Evet. Ah canım, çok tatlı.
Ve Güneydoğu Anadolu'da uğur böceklerinin e, yumurtadan çıktığı ve büyüdüğü ve uçmaya geçtiği bir evreyi e, turistik böyle gittikleri bir şey varmış, tur varmış.
Evet.
Ona katılmışlar ailece.
Evet. Evet.
Sayenizde gittik uğur böceği gezdik <laughs> diye anlattı Veli.
Hı hı.
Ee, bir başka öğrencim toprak konusunu anlatmıştım. Toprağın her evresini anlatınca toprak yapılar kısmını da anlattım.
Evet. Hı hı.
Ve e, babası müteahhitmiş, e, abisi de inşaat mühendisiymiş.
Hı hı.
E, çocuk yaz okulunda yaptık bunu ve dedi ki e, ben eve gidince babama diyeceğim ki e, toprak evler çok güzel, o beton gri evleri yapmaktan vazgeçin, bahçesi olan toprak evler yapın lütfen e, diyeceğim dedi.
Evet. Evet.
Bu benim için önemli bir şeydi. Yani İstanbul gibi bir mega kentte e, üst üste sefer tasları gibi işte kentsel dönüşüm bahane edilip yapılan gökdelenlerin yerine e, toprak evlerinde varlığını hissedebilen bir çocuğun olması ve bunu e, babasına, abisine söyleyebiliyor olması beni çok etkiledi açıkçası.
Evet. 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 Hı hı.
Böyle böyle bir hani e, çocuklarda değişim var. Bir başka öğrencimin de e, annesi şey diye geldi.
Evet.
Dedesinin e, çiftliği varmış ve orada çalışan bahçıvanla birlikte çocuk da e, çalışıyormuş. Bahçıvanı öyle yönergeler verdi ki bizimki dedi, hayır yanlış yapıyorsun, onu öyle değil böyle yapacaksın falan diye. İlkokul birinci sınıf çocuğu bu arada bu.
Tatlı.
Ee, öyle şeyler söyledi ki dedi, hepimizin ağzı açık kaldı, bahçıvan da şaşırdı.
Evet.
Onun dediğini yapınca doğru yaptım. Abla bu nasıl, bu çocuk bunları nereden öğrendi diye geldi dedi.
Evet.
Onlar da benim için mutluluk oldu hep.
Hı hı. Evet. Peki. Ee, çok teşekkür ederim değerli sohbet için. Tekrar diğer konularda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın sevgilerimle.
Hoşça kalın.